Merhaba herkese. Uçan Süpürge Vakfı'nın hazırladığı Masalın Eksik Yüzü'nde bugün tam da programımızın adına uygun bir konu var. Masalın eksik yüzünü tamamlamaya yönelik bir eğitimden bahsedeceğiz size. Uçan Süpürge Vakfı 22-23 Ağustos 2020 tarihlerinde stajyer avukatlar için bir eğitim düzenledi ve bu gerçekten de çok önemli. Çünkü yargı mensupları arasında İstanbul Sözleşmesi'ni bilmeyen, 6284 sayılı tam olarak bilmeyen ya da uygulamaya geçemeyen yargı mensupları var. Bunu biliyoruz alınan kararlardan. Ve stajyer avukatlara bu iki sözleşme ve yasa konusunda eğitim vermenin önemi ortada. Aynı zamanda çocuk yaşta evlilikler ve zorla evlilikler konusunda da bir farkındalık yaratmak önemliydi. 100 kişiye 100 stajyer avukata çağrı yaptı Uçan Süpürge Vakfı. Yanıt verenlerden ikisi aramızda. Bu güzel, ilham veren eğitime katıldılar. Hatta eğitimin sonunda bir mahkeme kararını yeniden bile yazdılar. Dolayısıyla onlardan ayrıntılarını öğrenmek üzere sözü vermeden önce onları size tanıtayım. Hemen solumda Ardacan Yılmaz var. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Ve diğer konuğumuz da Bahar Esin. O da Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. İkisi de bir yıllık stajyer avukatlık dönemindeler. Ve bittikten sonra bomba gibi girecekler bu dünyaya diye düşünüyoruz bu eğitimden sonra. Size öncelikle şunu sormak istiyorum her ikinize ayrı ayrı ve sizin yanıtınız daha çok ilgi çekecek bence. Çünkü toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadın özgürlüğü konularında en çok çalışanlar çok anlaşılır olacağı üzere kadınlardır. Biz hep söyleriz erkeklerin de aslında bizimle birlikte olmaları gerektiğini, bu yalnızca bizim değil toplumun bir sorunu diye. Siz böyle eğitime katılan diğer erkek arkadaşlarınızla birlikte çok güzel bir örnek olmuşsunuz. Nasıl duydunuz eğitimi? Nasıl katılmaya karar verdiniz? Hangi motivasyonla?
Eğitimi Uçan Süpürge Vakfı'nda çalışan bir arkadaşım aracılığıyla duydum ve ilk duyar duymaz katılmak istedim. Hemen şartları sordum eğitime katılmak için.
Neden hemen duyar duymaz katılmak istediniz? Nasıl bir duyarlılığınız, farkındalığınız var?
Çünkü çok önemli bir konu ve bahsettiğiniz gibi maalesef biraz toplum algısında, hatta bu hukukçularda da olan bir algı, kadınların belki sadece uğraştığı bir alan olarak görülüyor ama ben buna katılmıyorum. Çünkü bu hak meselesidir ve insan haklarıyla bağlantılıdır tamamen.
Hı hı.
Bunun çözümünü yapacaksak hiçbir şekilde nasıl ki insan hakları ile ilgili konularda kadın, erkek veya ırk ayırt etmiyorsak bu konuda da Herhangi bir farklılık ayırt edilmemesi gerektiğini düşündüm ve bu motivasyonla katılmak, daha iyi bilgilenmek istedim.
Şüphesiz. Peki hemcins arkadaşlarınız ya da meslektaşlarınız ne işin var orada dediler mi? <laughs> Destek oldular mı ya da size?
Destek oldular. Hani arkadaş çevrem öyle bir çevre. Bu konuda şanslıyım onlardan da.
Güzel.
Ve onlar da daha sonrasında benden bilgilendirme istediler. Hatta bu eğitim sadece stajyer avukatlara yönelikti ve onlardan yani stajyer avukat olmayan arkadaşlarım da merak ettiler konuyu ve daha sonrasında onları da bilgilendirdim.
Güzel. Bir dahaki eğitime sizi de bekleriz demişsinizdir <laughs> muhtemelen.
<laughs> Evet.
Eğitimin size nasıl katkılar yaptığı konusuna geleceğiz. Bahar Hanım'a geçelim. O nasıl geldi buralara ve bu eğitime?
Açıkçası ben de Uçan Süpürge'de çalışan bir arkadaşım aracılığıyla eğitimden haberdar oldum. Benim motivasyonum daha çok staj yaptığım sürede stajyer kadın bir avukat olarak yaşadığım zorluklardan kaynaklanıyordu. Yani birçok sorun yaşıyorsunuz ama bu sorun, evet bir sorun var ama bunun tam olarak tanımlamasını yapmak, tek başınıza çözüm bulmak gerçekten zaman zaman çok zor oluyor. Atölyenin başlığıyla aslında ben dedim ki evet, belki birçok sorunuma bu atölye sayesinde çözüm bulabilirim. Öyle başvuru yaptım. İçeriye baktığım zaman karar yazım atölyesi beni en çok çeken masal atölyesiydi. Terminoloji üzerine Fevzi Hoca'nın verdiği atölye çok güzeldi. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 zaten daha çok öğrenmem gereken bir konu olduğunu düşündüğüm, daha çok bilgilenmem ve anlatmam gereken bir konu olduğuna inandığım için ilgimi çekmişti ve öyle başvurdum. Hep birlikte güzel bir atölye geçirdik.
Evet. İçeriğine gelelim biraz sonra. Söylediklerinizden dikkatimi çeken şu oldu. Bir kadın stajyer avukat olarak yaşadığım zorluklar dediniz.
Evet.
Yani kadına yönelik ayrımcılığa maruz kalmak şeklinde mi adliyede ya da girdiğiniz yerlerde böyle bir şey miydi çektiğiniz zorluk?
Evet. Evet. Aslında tam olarak böyle. Ben hep ceza avukatı olmak istedim.
Hı hı.
Ceza çalışmak istiyordum ve iş ararken de stajyer ararken de hep buna göre aradım. Ve çok fazla şey cümlesini duydum. Kadından cezacı mı olur? Seni niye işe alayım ki?
Hmm.
Seni gece herhangi bir yere gönderemem dedi bana. Yani nasıl yani bir kadın olarak ben gece karakola gidemez miyim? Benim mesleğim bu. Yani ben de okudum. Bütün meslektaşlarım gibi ben de çalıştım ve ben de gece çıkıp karakola gidebilirim, cezaevine gidebilirim. Yani
Sorun sadece bu muymuş? Ceza avukatı olmak için gece sokağa çıkabilmek dışında başka ne tür meziyetler gerekiyormuş sizde olmayan?
bilmiyorum, çok da <laughs> detaylı sormadım açıkçası bunu, evet.
Şununla ilgili olabilir mi acaba? İş yaşamında çok karşılaşıyoruz.
Dinleyen, seyreden kadınlar da hemfikir olacaktır. Benim kişisel iş yaşamımda da var. Kadınların verdikleri kararlar genellikle duygusallıkla ilintilendirilir. Yani gerçekçi karar veremez, kadınlar çok duygusaldır, zaten de hemen ağlarlar. Ceza avukatı olacak birisinin de katiyen duygusal olmaması gerekir gibi bir sayıltıdan yola çıkılmış olabilir. Oysa ki bunun doğru olmadığını kadınlar ve kadınlarla yakın çalışanlar gayet iyi biliyorlar. Size de bu konuda görüşünüzü soralım.
Bir de şunu da duydum, yani ileride anne olacaksın, aile olacaksın. İşte eşin evde yatarken sen nasıl gece çıkıp karakola gideceksin, sabaha kadar ifadede çocuğa kim bakacak? Yani bunu evet.
Ve bunu söyleyenler sizin meslektaşınız aslında, değil mi?
Evet, bunu kadınlardan da duyuyoruz, erkeklerden de duyuyoruz. Yani kadın avukatlar genelde daha şey işte bence tercih etme, senin güvenliğin için çok iyi olmaz, ben öneremem gibi şeyler söylerken erkekler çok daha şey bu konuda işte kadının yeri evidir ya da özel hukuk çalış, hani ofisinde otur, işte farklı farklı özel hukuk daha dosyalarına çalış, o da avukatlık diyor.
Hı hı.
Tamam yani o zaman o da avukatlıksa hep birlikte ceza çalışabiliriz yani.
Hı hı.
Bunun mücadelesini gerçekten stajımın ilk 3 ayında çok verdim. Sonra bir iş buluyorsunuz, işe giriyorsunuz. Orada da kendinizi kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü orada da hep erkekler var ve siz kadın bir stajyer olarak iyi bir savunma yapabileceğinizi, erkek bir müvekkille muhatap olabileceğinizi, bunu ispatlamanız erkek bir stajyere göre çok daha zor oluyor.
Hı hı.
Bunların hepsini yaşadım, evet.
Yaşadım. Ve bu eğitimden sonra belki eliniz güçlenmiştir biraz.
Evet.
<laughs>
Yani bence en güzel noktası kendin gibi insanlarla buluşmak. Kendin gibi, çok özür dilerim Arda, üstüne alınma, kadın stajyer ve bu zorlukları yaşamış insanlarla buluşmak. Yani eğitimde de konuşmuştuk. Benim gibi bu işte kadından cezacı mı olur lafını duyan onlarca stajyer vardı eğitime gelmiş.
Hı hı.
Yani bu bile aslında insanı biraz daha ayakta tutmaya iten bir şey.
Hı hı.
Yalnız değilim, hep birlikteyiz. Hani bu duygu, bu eğitim altında buluşmak gerçekten çok güzel hissettiriyor insana.
Evet. Peki Arda Bey, siz neler buldunuz eğitimde? Hani Bahar Hanım bahsetti, biraz bahsetmeye giriş yapmış oldu. Siz ne ummuştunuz, ne buldunuz?
Eğitimde ben açıkçası hani kendi arkadaşlarımla da bu konular üzerine konuşuyordum fakültede. Aynı şekilde daha sonrasında stajyer avukatlık süren boyunca ve maalesef hani Bahar'ın bahsettiği şekilde çok fazla ayrımcılığa uğrayan kadın stajyer avukat arkadaşlarım oldu ve bireysel konuşmalarda bunlar hep geçti. Ben bunun boyutunu az çok tahmin edebiliyordum ama özellikle bu eğitimde de bunu görmüş oldum. Çünkü orada baktığım zaman hocalara geri bildirimlerde bulunan arkadaşlarım hep bundan bahsettiler. Biz de yalnız değiliz.
Hı
Biz burada birbirimizi görüyoruz ve daha çok motive oluyoruz diye bahsettiler.
Güzel.
Bu bana umut verdi açıkçası.
Evet. Evet, peki şimdi biraz eğitimin içeriğine geçelim. Neler gördünüz orada ve neler öğrendiniz? Öğrendikleriniz içinde en çok öne çıkarabilecekleriniz nelerdir? Sizle başlayalım, sonra Arda Bey'le devam edelim.
Açıkçası bütün eğitimlerin içerikleri çok farklıydı. Yani buraya gelmeden de Arda'yla konuştuk aslında biraz. Hani neyden bahsedelim falan diye ama ya bütün eğitimlerin içeriklerine girersem gerçekten bütün gün burada konuşuruz.
Sizde ne kaldı? Size en önemli katkısı ne oldu?
Ben de şey kaldım. Eylem Hoca ile birlikte yaptığımız karar yazım atölyesinde şimdi size bir mahkeme karar verdikleri zaman adını soyadını sadece ilk harflerini yazarlar. Ve bu size aslında o olayı okuduğunuz zaman onun bir kişi olduğundan ziyade sadece bir olay gözüyle bakarsınız ona.
Evet.
Onun duygusunu alamazsınız ya da onun yerine kendinizi koyamazsınız. O karar yazım atölyesinde biz o noktalara, sadece nokta olarak ifade edilen insanlara birer isim verdik ve onların adına o kararı baştan yazdık. Onların mağduriyetlerinin hepsini biz de yaşadık o kararı tekrar yazarken. Onların avukatıymış gibi onlarla sahada sanki o mücadeleyi veriyormuş gibi her şeyi baştan yazdık. Beni en çok etkileyen kısmı buydu. Bir de çocukken bize anlatılan masallar üzerine tekrardan derlemeler yaparak toplumsal cinsiyet eşitliği normlarına uygun bir şekilde aslında güzel masallarımız da varmış dediğimiz, bence çok keyifli olan bir de masal atölyesi.
Evet.
Benim için çok keyifliydi.
Masalın eksik yüzünü Uçan Süpürge Vakfı <laughs> her çalışma alanına yansıtmaya kararlı.
Evet, evet.
Bu da sizin eğitiminize olan yansıması. Hukuk Fakültesinden, İletişim Fakültesinden eğitmenleriniz olmuş. Aynı zamanda STK'lardan herhalde. Biraz ders başlıklarından, ders isimlerinden söz eder misiniz? Hangi ilginç dersler vardı? Mesela masalları yeniden yazmak ilginç olanlardan bir tanesi ve bir mahkeme kararını yeniden yazmak. Onun dışında size en çok, hani çok ilginç olması şart değil, en çok katkı sağlayan, iyi ki bu dersi aldım dediğiniz neler söyleyebilirsiniz?
Çok yoğun bir programdı ve gerçekten çok faydalı oldu. 2 gün boyunca pür dikkat takip ettim. Ve benim en çok ilgimi çeken açıkçası genel olarak programa baktığımda tek odaklı değildi. Yani sadece uygulama odaklı, sadece teorik odaklı veya sadece felsefi odaklı değil. Tüm bunları kapsayan bir eğitimdi. Bu çok yardımcı oldu. Ben de aynı şekilde masal eğitimini çok beğendim ve hani böyle olduğunu çok fazla düşünmüyordum. Bana eğitimin en çok kattığı noktalardan bir tanesi bu oldu bana kalan.
Kendi günlük hayatımdaki okumalarımda veya haberleri izlerken bunları değerlendirirken aslında ne kadar bunları eksik yaptığımı fark ettim bir noktada. Örneğin bu masal anlatılır geçilirdi. Ben de işte bakardım bazen okurdum ama hiç bu alanda düşünmemiştim. Bununla karşılaşmış oldum. Bunun yanı sıra insan hakları hukuku bakımından değerlendirmeler yapıldı Musa Hoca tarafından, Musa Toprak tarafından. Bunun yanı sıra uygulamaya yönelik, tamamen avukatlık mesleğindeki pratiklere yönelik İstanbul Sözleşmesi ve bu sözleşmenin uygulanmasını sağlayan 6284 sayılı yasanın içeriğinden bahsedildi ve avukatlık mesleğimizde bunlara ne şekilde temas edeceğimiz bahsedildi. Bana çok şey kaldı. Yine karar yazımında o kadar net bir şekilde fark ettim ki gerçekten çok tırnak içinde olumlu bir karar bile çıksa, kadının mağduriyetini esas alan ve bu faili cezalandıran bir karar çıksa bile kararın yazım dilinde bu ataerkil toplumun ve bu düşüncenin, bu felsefenin ne kadar egemen olduğunu görmüş oldum. Bu konuda bana çok şey kaldı diyebilirim.
Evet ve eğitimin amacı da zaten öncelikli olarak buydu. Şunu merak ediyorum, kendi bildiğiniz alanınızdaki hukuk terminolojisi dışında kadın çalışmalarından gelen yeni terimler, yeni bakış açıları, yeni terimler özellikle, yeni kavramlar öğrendiniz mi bu eğitimde? Bunlar hangileriydi?
Ben başlayayım.
Evet, tabii.
<laughs> Tabii ki de yani asıl bence yani benim stajyer avukatlık hayatımda da fakültede de katıldığım eğitimlerde gördüğüm en önemli şey terminoloji.
Hı hı.
Çünkü eril bir dile sahibiz ve aslında hiç fark etmeden bile cinsiyetler atfediyoruz ya da cinsiyetler koyuyoruz insanların üzerine ve işte onlara o cinsiyet normları üzerinden bir şeyler atfediyoruz. O bunu yapar zaten ya da o bunu yapmaz çünkü o erkek gibi şeyler atfediyoruz. Bunları hep böyle bunlarda bir sorun olduğunu biliyoruz aslında ama bu sorun adını koyamıyorduk.
Hı hı.
İşte aslında bu eğitimde öğrendiğimiz güzel dille bunların isimlerini koymaya başladık yavaş yavaş.
Örneğin?
Mesela aslında şöyle diyebilirim. Bizim cinsiyetler şunu yapar dediğimiz şeyin adı toplumsal cinsiyet normu.
Ha, mesela.
Mesela bunun gibi.
Evet, yani kadınlar hep hemşire, öğretmen olur. İşte erkeklerden hemşire olmaz, hasta bakıcı olmaz.
Evet.
Böyle bir kalıp düşüncenin adı kadın mücadelesi içinde toplumsal cinsiyet normu. Evet, bunu şimdi bu videoyu izleyenler de belki yeni duymuş oldular. Sizin için böyle aklımda çok kaldı, bunu iyi ki öğrendim dediğiniz böyle bir yeni terim ya da kavram var mı?
Doğru, hem duyduğumuz kavramların yeniden oluşturulması ve aktarılması açısından oldu. Hem toplumsal cinsiyet mesela buna çok iyi bir örnek.
Çünkü sürekli duyuluyor ancak içeriği tam belli olamıyor. Bunun yanı sıra Gülriz hocamızın bahsettiği aktivist avukatlık kavramı var mesela. Bu benim çok hoşuma gitti ve bunu daha öncesinde duymuş olsam bile bu alanda içeriğini tam bilmiyordum. Gülriz hocamız, evet, çok iyi aksat tabii ki.
Özetler misiniz biraz?
Şöyle, şimdi aktivist avukatlığa baktığımızda sadece konuşma, günlük hayattaki konuşmadan ziyade bunu hayatın her alanına yansıtmak gerekiyor ve anlamaktan ziyade bir şeyleri değiştirmeyi ve dönüştürmeyi hedefliyor. Böyle bir hedefinin olması aslında baktığımızda bizim sadece burada konuşurken veya kendi arkadaş ortamımızda konuşurken değil, mahkemede yazdığımız dilekçeye, belki hakim olursak yazdığımız kararda, yine insanlara anlatırken kullandığımız kavramlara ve ifadelere dikkat etmek açısından bana çok şey sağladı.
Hı. Yani bunu şuraya bağlayabilir miyiz? Özel olan politiktir. Hayatımızda politika ile ilgisi olmayan hiçbir şey yoktur. Attığımız adım dahil. Dolayısıyla <clears throat> affedersiniz, alışveriş ettiğimiz bakkalla konuşma biçimimiz, kurduğumuz cümleler, değil mi? Yaptığımız seçimler, tüm bunlar toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlıysak eğer, bunu bir elbise gibi giyip diğer tüm inançlarımızda ya da düşünce kalıplarımızda olduğu gibi bunu giyip yansıtmamız gerekiyor, değil mi? Yani aktivistlik 7/24 yapılması gereken, bir kostüm gibi giyinmesi gereken, hiç durdurak bilmeyen bir uğraşı. Şimdi sizler de muhtemelen öyle oldunuz. Zaten öyleydiniz ki bu eğitime geldiniz. Ama şimdi biraz daha farkındalık konusunda herhalde yol almış olmalısınız.
Evet.
Evet, şimdi son olarak bu yazdığınız karar, yeniden yazdığınız kararın nesini değiştirdiniz? Neydi karar? Hani çok fazla uzatmadan kısaca onu alalım. Karar neydi? Siz nasıl yeniden yazdınız?
Karar şöyleydi. Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karardı ve bu kararda bir kız çocuğu okuldan ayrılıyor, okuldan ayrılmak zorunda kalıyor, bir erkeğin tehditlerine maruz kalıyor ve en son gelişen olaylar silsilesinde evlenmek zorunda kalıyor çocuk yaşta. Ve burada Anayasa Mahkemesi'ne giden kararda Anayasa Mahkemesi ikili bir ayrıma gidiyor. Öncelikle bu konuda kurumların bir sorumluluğu olmadığını dile getiriyor ve devamında da burada bir mağduriyet oluştuğunu, bir suç oluştuğunu söyleyip davanın tekrar görülmesini istiyordu. Ama burada benim özellikle dikkatimi çeken kurumların aslında bu konuda biraz sessiz kalmasıydı. Çünkü davanın içeriğine baktığımızda okulundan ayrılan, ilköğretim öğrencisi 8. sınıfta ayrılan bir kız çocuğu var. Bunun sebepleri araştırılmamış. Aynı şekilde Doğumhanede dayak yiyen bir kız çocuğu var ve ailesi var. Sürekli tehdit edilen bir aile var. Yani bunun hiçbir şekilde gündeme alınmaması, hani mahkemenin, yüksek mahkemenin vermiş olduğu kararda açıkçası beni rahatsız etti ve bu dili hem kararın yazım dilini hem de bakış açısını değiştirmeye teşvik etti.
Hı hı. Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani bu sorumluluk ihlali diyebileceğimiz konuya dikkat çekmiş olduğunuz kurumların inisiyatifi açısından. Çok teşekkür ediyorum size verdiğiniz bilgiler için, katılımınız için. Meslek hayatınızın henüz başındayken kendinize yeni bir yük, yeni bir sorumluluk alıp bu eğitime katılarak kendinizi donattığınız için ayrıca da kamuoyu adına ve kadınlar adına teşekkür ederiz. Dileriz aktivist avukat olarak devam edersiniz bu uğraşıya.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tekrar buluşmak üzere sevgili seyirciler.